Bitti. Kalmadı yiyecek bir şey. Balık tutmak veya yiyecek bir şey avlamak lazım.
Yapamazsın bunları. Boşuna vakit kaybetme. Adanın en yüksek tepesine çık. Uzaktan gelen teknelere işaret ver. Gelip alsınlar seni.
Hayır. Gitmek istemediğimi defalarca söyledim sana.
Sebep ne? İyileştim artık. Bir iki güne kadar kalkarım. Sana ihtiyacım yok artık.
Bırakmam seni. Hasta olduğun için değil Ali. Senin için değil. Kendim için. Bugüne kadar tatmadığım bir duygu var içimde. Nasıl oldu anlayamadım. Tıpkı senin olduğun gibi. Sana kızarken ben vurdum ördeği. Halbuki hayatta yumurta pişirmiş değilimdir. Mutfağın yerini bilmezdim evde. Ama öğrenirim. Sana öyle yemekler yaparım ki şaşarsın. Sonra da bana sünger çıkarmasını öğretir misin?
Uyumak istiyorum.
Uyu. Ben de odun toplayacağım. İnanıyordum sana. Bütün güçlükleri yeneceğine inanıyordum. Sen dünyanın en güçlü erkeğisin. İftihar ediyorum seninle.
Nasıl, beğendin mi? Çok eksiğimiz var daha. Bak divana da örtü diktim. Çiçeklerimiz de var. Camları silip perdeleri taktım. Sonra da...
Sonrası yok Alev. Gideceksin.
Gitmek mi?
Sandal sahilde. Çabuk çık git buradan.
Kovuyor musun beni?
Azat ediyorum. Çilen sona erdi. Cezanı fazlasıyla ödedin.
Hayır. Hayır! Gitmeyeceğim. Burada kalmak istiyorum.
Oyun bitti artık kızım.
Evet, başlangıçta bir oyundu. Ama şimdi öyle mi?
Daha başka bir oyun başladı. Merhamet oyunu.
Öyle mi? Hayır. İnan bana Ali, benliğimi buldum senin yanında. Sonsuz bir sevginin içindeyim şu anda.
Hayır. Sevgi dediğin sadece acıma hissi. Sadaka veren bir insanın rahatlığı senin duyduğun. Kimisi para, kimisi ekmek verir. Sense aşkını sunuyorsun sadaka niyetine. İstemiyorum! İstemiyorum, anladın mı? İstemiyorum! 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 İstemiyorum!
Varsın bir harabe olsun burası. Yaşanmayacak kadar kötü olsun. Temiz olmasın. Sıcak bir çorba kaynamasın ocakta. Ama bana acıyan biri olmasın yanımda. Böyle bir kadına ihtiyacım yok benim. Muhtaç değilim, değilim! Defol! Defol git buradan! Çık git hayatımdan!
Gitmek istemiyorum.
Hepsini arkadaşlarına anlatıp gülersiniz. Sosyete için eğlenceli bir hikaye. Tek bacaklı ayı ile nazlı kızın maceraları.
Sen bacağınla değil, taşlaşmış kalbinle alay et. Yabanlık senin ruhuna işlemiş, değişemezsin sen. Hep böyle kalacaksın. Çünkü kimseyi sevemezsin, kimseyi.
Sevmek de istemem zaten.
İftihar et hissizliğinle. Neyse, kurtuluyorum ya senden.
Gülersin hatırladıkça.
Hatırlamayacağım da seni. Hiç, hiç hatırlamayacağım. Yok olacaksın hayatımdan.
Zaten yokum.
Nefret ediyorum senden! Duyuyor musun? Nefret ediyorum! Gittiğim yerde sensiz mutlu olacağım! Mutlu olacağım!
Gitme. Gitme Ali. Gitme.
Seni seviyorum Alev. <laughs> Sana ihtiyacım var.